Üç paramotor pilotu bir belgesel projesi için kolları sıvadı. Trakya'daki yerleşim birimlerini havadan görüntüleyen paramotorcular bölgeyi tanıtmak için belgesel hazırlayacak.
Görüntüler Tekirdağlı paramotor tutkunlarının kamerasından. Amaç çok sevdikleri Trakya'nın havadan çekilmiş görüntüleriyle belgesel hazırlamak. Tekirdağ Doğa Sporları ve Havacılık Kulübü üyesi üç paramotor pilotu belgesel çekmek için kolları sıvadı.
Buradaki hedeflediğimiz amaç hem havacılık sporunu insanlara sevdirmek, bu Trakya'ya sevdirmek, hem de bu görüntü ve videolarla Trakya'nın tamamının hava fotoğraflarını ve video çekerek belgesel hazırlamaktır.
Görüntülerin bir kısmı tamamlandı. Ancak bölgedeki hava şartları çalışmaları güçleştiriyor. Tekirdağ'dan Edirne'ye havalanan paramotorcular şiddetli rüzgar nedeniyle Kırklareli'nin Vize ilçesine indi. Çekimler hava koşulları düzeldiğinde devam edecek. Hava görüntüleri yalnızca belgeselde kullanılmayacak.
Bu çektiğimiz fotoğraf ve videoları e, üzerinden geçtiğimiz yerel yönetimlere de, belediyelere ve valiliklere olma, olmak üzere oralara hediye ediyoruz. Böylelikle e, onların da e, değişik amaçla bu fotoğrafı kullanmasını sağlıyoruz.
Belgeseli Ocak ayında bitirmeyi planlayan paramotor pilotlarının bir sonraki projesi ise paramotordan inmeden Ege Denizi, Marmara Denizi ve Karadeniz'in görüntülerini çekebilmek.